Herkese Lepusgomat'tan selamlar. Ve bugün sizlere yeni <laughs> yaptığım bir şeyi göstereceğim. Yanımda da <laughs> Alper var.
Gıdak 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 gıdak.
Zaten biliyorsunuz uçan <laughs> oyunundan.
Woo! I feel good.
Bugün size <laughs> hani önceki mini game videomda da söylemiştim.
So good. So good.
<laughs> Konuşamıyorum <laughs> senin yüzünden. Eclipse'e hani başlayacağımı Minecraft Java. Öncelikle normal olarak başladım. Plugin olarak değil.
Manyak. La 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 la.
Şimdi ilk başta hani bir bakıma deneme olarak nasıl başlarım diye bir yazılım yaptım hani.
La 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 la.
Küçük, çok küçük, çok küçük <laughs> çaplı.
Yapmasaydın keşke.
Dikkatimi dağıtıyorsun. Şimdi tanıtımını yapıyorum.
Al.
Okey diyorum. Ve açıldı. Şimdi burada bunu yapmamın amacında bazı şeyleri hesaplayamamamız ve işsiz olmamdan da kaynaklanıyor.
Mal oldu.
Şimdi haftanın her gününde her dersten ne kadar soru çözdüğümüzü yazıyoruz. Ve bize bu soruların toplamlarını, ortalamalarını hepsini veriyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi yazabiliyoruz ve çok fazla yazdıktan sonra vazgeçip silme gibi bir hakkımız ve bir lüksümüz var. Fakat
<laughs>
yazdıktan sonra Enter'a tıklarsak bir daha o eski yazdığım şeyi silme gibi bir lüksümüz yok. Hani WhatsApp'ta mesajlaşırken mesaj attıktan sonra direkt oraya gitmesi gibi düşünün. Programı en baştan başlatmanız lazım.
Ha, çok şey biliyorum ben. Ne? Manyak. Biliyorum.
Şimdi yazayım da ne olduğunu hemen anlarsınız.
Anlamayın sakın.
Şimdi ben bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi
<laughs> Çarpıldım galiba.
<laughs> günlük soru ortalamam ve toplam hafta içinde her dersten ne kadar soru çözdüğümü yazıyor.
Aa, ciddi misin?
Matematikte günde ortalama olarak 34, fende 20, İngilizceden 22, İnkılap'tan 25 çözmüşüm ve günlük toplam soru ortalamamı da burada söylüyor.
Yemin Yalan.
Ve
Yalancı.
ne?
Yalancısın.
<laughs> Allah Allah, videoda gözüküyor işte her şey. Sağlam bir kanıtım var. <laughs> Ayaz'a geldi.
<laughs>
Videomu sıçtınız yani şu anda. <laughs> Sonra evet, anlatmaya devam edeyim.
Hikaye anlatıyor.
Her şeye göre dersimize ve günlük soru ortalamamıza göre yorumlar yapıyor.
Yani. Ha. Ne kadar masum.
Ve bunları bizim kötü olup iyi olmamız gibi şekilde yorumlar yapıyor.
Şekilli o.
Şimdi bunu kısa bir şekilde tanıtacak olursam hemen göstereyim. Zaten çok zor da bir şey değil anlayanlar için. Bence zaten buna da başlarsanız sizin için daha yararlı olur çünkü zevkli bir şey. Bir yerden başladıktan sonra eğleniyorsunuz. Komut blok gibi bir şey. Şimdi her güne için farklı integer konuşamıyorum. Integer, heh, evet. <laughs> Sağ ol. Lar koydum. Hepsi birbirine benziyor fakat sadece rakamları farklı. Bunları yapmamın sebebi en sonda hepsini ayrı ayrı kullanmam gerektiği için. Bildiğiniz gibi scanner kullanıcı diye bir şey var. T kullanıcı next int olarak yazdım direkt. Hani burada yazdığını direkt adam kendi bütün integer'ları kendi değerini.
Ne kadar geveze ya. Aa.
Aa, ama ya araya girme. <laughs> Tam da zamanda gidiyorsun. <laughs> Teker teker işte bunları yazıyor.
Yazmayın.
O yazmıyor. Yanlış söyledim zaten.
<laughs>
Kullanıcı yani kullanan kişi bunu istediğimiz gibi ismini de değiştirebiliriz kullanıcı olarak. Hani ben kullanıcı yaptım.
Değiştiremezsiniz ya. Yalan söylüyor. İnanmayın bu çocuğa.
Ve işte gördüğünüz gibi yaz Türkçe diyor.
Yalancı.
Şimdi soracağınız şey de şey olacak, hemen açıklıyorum. System out print yerine yaz deyip nasıl oldu? Çok basit bir cevap var. Yeni bir metot oluşturdum. Onun da adı yaz.
Yalancı.
İçine direkt bir string integer koyacağıma integer yanlışlıkla dedim.
Ne kadar geveze.
<laughs>
Öldürün bunu.
Ayaz, müdahale eder misin?
Çık çağrıdan çık.
<laughs> System out print yaptım ve bunu isim olarak içine koydum. String isim.
<laughs>
Herhangi bir şekilde yani yazılabilir babından. Sonra yaz dedikten sonra parantez açınca istediğimizi yazabiliyoruz ve bu yazı system out print olarak algılıyor. Her gün için dediğim gibi integer, farklı farklı integer'lar koydum ve hepsini aynı scanner'lar koydum. Yani kullanıcı nokta next int olarak Türkçe T3, matematik M3 gibi.
Ay başım ağrıdı ya, ne kadar çok konuşuyor. M3.
Bunları yaptıktan sonra ise şurada gördüğünüz bayağı bir integer'lar koydum. Bu programı tabii ki de hani daha küçültebiliriz fakat ben şu anda yapamıyorum. Eğer siz yapabilirsiniz, bunu söylerseniz çok mutlu olurum. Hem bana yardımcı olmuş olursunuz.
Sakın söylemeyin.
Şimdi burada TT, MT, FT, IT, INT, var. Bunlar çok basit. Türkçenin T harfi, matematiğin M, F'nin F, İngilizcenin işte inkılabın.
CGI.
Sadece yanlarına T koymam sebebi bunlar toplam babından ve T, T1, T2, T3, T4, T5, T6'yı topla diyorum. Bunlardan önceden yaptığımız her güne farklı integer'lar şurada göstermiştim. İşte bu T3, bu güne hepsinde aynı şeyler yazıyor. Sadece şu T3'ler farklı söylediğim gibi. Yani günlerde pek bir değişiklik yok. Kopyala, yapıştır yapıp her günü yapabilirsiniz. Çok basit. Sonra bunların ortalamalarını aldım. GO diyerek biliyorsunuz ortalama, aritmatik ortalama kaç tane varsa o kadara bölüyoruz. Bu kadar basit yani, bunu anlatmama da hiç gerek yok bence.
Anlatmana gerek var.
Dur, yanlış yapmışım. T, T, M, T.
Peki.
Aa, ben yanlış yapmışım. <laughs> 5 tane değer var, 7'ye bölmüşüm ve aritmetik ortalama diyorum. Neyse, sorun yok zaten, pek bir sorun olmadı. Sonra işte System out println'le günlük soru ortalamalarını, toplam ortalamalarını T, T1, T2, işte T3 olarak bu yukarıdakiler gibi yaptım. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Şurada sağ tarafı da şöyle geçersem bunlar da toplamları. Ve son olarak da şunu anlatayım. Bir dakikada teker teker if değerleri koydum. GO büyük veya eşitse 300'e şunu yaz. Küçükse, büyükse, T'den, ortalamadan, hepsinden bunları kendiniz yapabilirsiniz. Zaten bunları öğrendikten sonra hepsini yapabilirsiniz.
Ay kafam şişti. Ne kadar çok konuştum.
Ben sadece size sistemin mantığını anlattım. Büyük ihtimalle de anlayan anlamıştır.
Anlamayın.
O zaman sen görüşmek üzere. Değil mi Alper?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ayaz, görüşmek üzere.